Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Sizi gördük, çok iyi olduk.
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Biz e, sizden önce sevgili Ceyda Düvenci ile beraber e, biraz bahsetmeye başladık, çalıştık ama siz bunu e, çok değerli e, anılarını, hatıralarını, deneyimlerini paylaştı. Hepimizin çok severek izlediği sevgili Ceyda Hanım. E, sizden biz, o da, o da bahsetti. E, biraz uzmanından mindfulness nedir? Bizim hayatımıza nasıl katkıda bulunabilir? Bu arada beni sonradan açanlar yazıyorlar. Sizin e, şeyiniz nedir? Ne iş yapıyorsunuz diye. Ben tekrar söyleyeyim.
Okey.
Türk Tıbbi Onkoloji Derneği'nin e, genel sekreteriyim. E, tıp doktoruyum. İç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanıyım. Onu da böyle bir sizin de izninizle kısaca geçmiş olayım. Evet, mindfulness'te farkındalık ve şefkatli olmak, anda kalmak sağlığımızı nasıl etkiliyor?
Evet, um, farkındalık sağlığımızı nasıl etkiliyor diye düşünürsek, bir beden farkındalığı, bir kere bedenimin neye ihtiyacı var bunun cevabını veriyor. Bedenimi fark etmek, bedenimin şu anda neye ihtiyacı var daha iyi olmak, sağlıklı olmak için. Ve mindfulness sadece beden farkındalığı çalışmıyor ve bir de zihin farkındalığı var, değil mi? Ve zihinsel farkındalık geliştirmek de daha berrak bir zihne sahip olmamıza hizmet ediyor. Ve şu anda benim için ızdırap yaratan, bana zorluk çıkaran zihin yapıları, düşünceler, duygusal haller neler? Onlara belki daha kapılmama fırsatı, seçim şansı olmaya başlıyor. Bence tamamen sadece fiziksel sağlık değil, bütünsel bakıyorum her zaman ve bütünsel bakmak gerektiği için fiziksel sağlık belki evet ama aynı zamanda zihinsel berraklık ve duygusal denge, mindfulness yani farkındalık çalışmasında çok etkili oluyor.
Peki bugün Dünya Kanser Günü, biz e, bahsetmiştik.
Evet.
E, biz bugün de e, bütün uluslararası kuruluşlar gibi e, Türk Tıbbi Onkoloji Derneği olarak da farkındalık çalışmaları yapıyoruz. E, nedir bunlar?
Hı hı.
Bir kanserin eşittir e, ölüm olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Ka- erken teşhis hayat kurtarır ama e, geç kaldığımızda dahi hayata katacağımız çok yeni tedavi ajanlarımızda hayata katacağımız çok değerler var.
Hı hı.
Biz bunları e, bahsetmek, farkındalığı yaratmak istiyoruz. Çok çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Kanserden bahsederken bu durumda farkındalık, e, biraz önce Ceyda Hanım'la da konuştuk. Farkındalık, anı yaşamak, e, tedavi üzerine nasıl etkiler gösterir, e, hastalar üzerine nasıl etkiler gösterir, yakınlar üzerine nasıl etkiler gösterir?
Evet, çok geniş bir konu. Birazcık um, daha ilişkilerle ilgili ve biraz kişisel halimizle, karakterimizle ilgili bahsetmek istiyorum açıkçası. Bir kere Gabor Mate, Doktor Gabor Mate'den çok etkileniyorum. Doktor Daniel Siegel'dan etkileniyorum ve Daniel Siegel diyor ki o nörobiyoloji çalışıyor, kişiler arası nörobiyoloji ve diyor ki ilişkiler çok önemli diyor. Ve ilişkilerimizin sağlıklı olması neredeyse en önemli şey sağlıklı beslenmenin bile önüne geçiyor. Yani çok sağlıklı beslenebilirsin, spor yapabilirsin ama eve gittiğinde akşam eğer seni tüketen bir ilişki içerisindeysen, eğer ilişkilerin ve duygusal dünyan sağlıksız ilerliyorsa ve seni tüketiyorsa iyi beslenmenin bir faydası olmuyor. O yüzden sağlıklı ilişkiler çok önemli olduğu için bence destek olarak en azından kanser sürecinde kanser hastalarının en büyük motivasyonu yanında güvende hissettikleri birisinin destek olması. Hem doktor olarak sizlerin olması, hem sevdiği birinin, aileden birinin, ona bakım veren kişinin, güvendiği birinin olması çok büyük bir motivasyon. Çünkü kriz anında, yani kanser teşhisi konduğunda ve o zamana kadar insan hiç eğer farkındalık çalışmadıysa bir anda hadi ben bir meditasyon sınıfına gideyim olmuyor. Kriz anında pratik yapmak ve yeni bir beceri öğrenmek imkansız.
Hı hı.
Resmen fırtınada sörf yapmayı öğrenmek gibi oluyor. O yüzden aslında farkındalık çalışmamızı önceden başlatıyoruz. Yani sadece fiziksel sağlık için değil, bütünsel bir sağlık için ve um, kriz anında değil, güvende hissederken farkındalık çalışmasını başlatıyoruz ki kriz anlarında, büyük hastalıklar yaşadığımızda daha kolay geçebilelim o zorluk içerisinden. Daha sarsılmadan geçebilelim. Dediğim gibi hem bedenimin neye ihtiyacı var, bunu interosepsiyon duyusunun gelişmesiyle daha erken anlayabiliyoruz.
Hı hı.
İnterosepsiyon duyusu iç alanın farkındalığı. Farkındalık çalışan insanlar daha erken algılıyorlar bedenlerinde bir sorun olup olmadığını. Ancak eğer gelişmemişse bu iç algı, yani hiç bakmamışsan içine ve kendine çalışmamışsan ne oluyor? Son noktasında belki fark ediyor. Değil mi?
Hı hı.
Hastalığın son noktasında fark edebiliyor. Buna yarıyor. Daha önceden beceriyi geliştirmiş olmak.
Kriz anında ve o hastalık teşhisiyle karşılaştıklarında, o zorluk anında dediğiniz gibi ben dinledim, çok güzel bir sohbet oldu öncesinde. O survival halde, tehdit altında hissederken belki orada demiyoruz kimseye otur sessiz, hareketsiz, içe bak, içe dön, değil mi?
Hı hı.
Orası kişinin içe bakmak istemediği ve haklı olarak kendi başına kalmak istemediği, çünkü güvende hissetmediği bir yer. O yüzden yanındaki destek ağı çok önemli oluyor. Benim arkadaşım kanser geçirdi, meme kanseri ve onunla konuştum çünkü öğrenmek istedim. Ezbere konuşmayayım, sen ne yaşadın diye sordum ona ve dedi ki, ve on senedir yoga yapan birisi, yoga ve meditasyon yapan birisi.
Hı hı.
Ve dedi ki o sırada yapamadım hiçbir şey. O sırada içe dönemedim ve o sırada yanımdaki insanlar bana çok büyük destek oldular. Ve bir bilimsel teoriyi şimdi paylaşmak istiyorum size. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bu bilimsel olarak kanıtla, kanıtlandı. iki bin on beş iki bin on sekiz arasında yapılan sinir bilimciler tarafından bir araştırma. İsmi Social Baseline Theory ve o araştırmada bir deney yapıyorlar. Bir insana canı birazcık yanacak kadar bir elektrik şoku veriyorlar bir odanın içerisinde tek başına ve görüyorlar ki ağrıyı algılayan sinirsel aktiviteler beyinde çok yüksek bir aktivite gerçekleştiriyor ve ağrı çok fazla hissediliyor. Sonra o kişinin yanına sevdiği ve güvendiği birini getirip eline tutturuyorlar ve aynı şiddette elektriği veriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve o kişinin beyin aktivitesinde daha az um, aktivasyon görüyorlar ve ağrıyı daha az hissettiğini söylüyorlar. Yani bu e, bilimsel araştırma şunu kanıtlıyor. Birbirimizden kaynak sağlıyoruz ilişkilerimiz sayesinde ve zorlukların içerisinden daha kolay geçiyoruz.
Evet.
Zorluğu deneyimleme biçimimiz değişiyor. O yüzden biraz ilişkilere ben bu konuda, bu yayında değinmek istedim, ilişkilerin önemine. Çünkü insan sosyal bir varlık ve belki şey oluyor değil mi? Ben tek başıma halledeceğim. Tek başıma um, üstesinden geleceğim. Ben çok güçlüyüm. O sizin dediğiniz gibi.
Evet.
Ama sosyal varlıklayız.
Birlik,
Birlikte başaracağız.
birlikte başarabiliriz. Ancak hem e, bu birlikteliğin içinde yine e, eş, dost, akrabalar, arkadaşlar olacak. E, ya da birlikte hekim olacak, e, hemşiresi olacak, psikoloğu olacak.
Evet.
Herkes e, bir el ele tutuştuğumuz zaman bizim de hep vermek istediğimiz mesaj o. Yani polikliniğimize gelen hastaları biz bunu birlikte başaracağız, birlikte yeneceğiz.
Evet. Evet.
E, peki şey e, diye bir hasta vardı. Ben bazen şöyle oluyor.
E, beyin durmuyor. Sürekli bir şeyler üretiyor. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Onlara takılıp kalmadan, yani onların geçişine izin vermek nasıl mümkün olabiliyor?
Şimdi yine kanser üzerinden gidersek, benim hocam İngiltere'de Trish Bartley isminde mindfulness temelli kanser için bilişsel terapiyi geliştirdi ve onu iki bin bir senesinden beri uyguluyor ve o diyor ki iki tepki ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Birisi ruminasyon diyor ona. Sürekli zihinde felaket senaryolarını üretmek, en kötüyü düşünmek ve o zihinsel girdaplara girmek.
Hı hı.
İkincisi de kaçınma tepkisi diyor. Yani belki reddetmek, ki bu çok doğal bir tepki. İstemediğimiz şeyi kendimize uzaklaştırmak. Bu ikisi çok doğal tepkiler. Bunlar işte dediğiniz o düşünce döngüsüne girme hali ve negatif düşünme hali. Ve belki kanser teşhisi sırasında ve hastalık sürecinde depresyon deneyimlenebiliyor bu yüzden. Ve depresyonun en önemli sebebi zaten bilişsel bir süreç. Negatif düşüncelere, olumsuz düşünce girdaplarına çok fazla girmek. Farkındalık çalışması şunu bize öğretiyor. Onlar yalnızca düşünce. Onlar gerçeği tanımlamıyor olabilirler. Biraz daha o zihinsel girdaplara kapılmazsam, tekrar geri gelmeyi öğrensem bedenime ve nefesime, daha kolaylaşacak zaman içerisinde.
Hı.
O yüzden farkındalık şu anda ne oluyor diyor ve ben bununla nasılım, nasıl ilişki kuruyorum? Düşüncelere kapılıp gitmeyebilirim. Çapa olarak tekrar nefesime ve bedensel duyumlarıma geri gelebilirim. Ve belki hani pratik çok bir dakika gibi pratikler öneriyor kendisi, o Trish Bartley'in kendisi. Bir iki dakika gibi pratikler. Sadece seni şimdi zihinden çıkarıp bu bedene getirecek şeyler. Evet, zihinsel girdaplardan çıkmaya hizmet ediyor tabii çalışma. Ve ben şeyden de bahsetmek istiyorum.
Peki.
Çok kıymetli çünkü bu Doktor Gabor Mate'nin çalışmaları.
Hı hı.
Belki bilirsiniz, o Türkiye'ye de gelmişti ve anlatıyor um, kanser hastaları, hastalarıyla ilgili bazı şeyleri. Ve o şunu söylüyor, iki tane ihtiyacımız var diyor. Birincisi kabul edilme ihtiyacı, onaylanma ihtiyacı, aidiyet. İkincisi de otantisite, kendimiz olma ihtiyacı, ihtiyaçlarımız. Şimdi o kendi tamamen istatistiği, bu benim bilgim değil. O şöyle diyor, kanser olan hastalarda baktığımda diyor, otantik olma varlığını, benliğinden ödün verip kabul görme, iyi insan olmaya çok fazla um, eğilimli insanlar diyebiliyor. Yani çok fazla kendini geri plana koyup başkalarına birinci plana koyan, hatta onlar için şey denir, çok iyi bir insan, melek gibi bir insan denir diyor mesela.
Hı hı. Evet.
Ben bunu tecrübem yok, siz daha iyi bilirsiniz. Ancak o Gabor Mate'ye göre diyor ki sen hayır diyemediğinde başkasına bedenin hayır demeye başlıyor bir noktada.
Evet.
İşte o
Neden hayır, neden hayır diyemiyoruz acaba?
işte diyor ya, o onaylanma ve sevilme ve görülme ihtiyacı çok baskın olabiliyor.
Evet.
Ya, ya görüleceğim ve onaylanacağım ve kendi özgün ihtiyacımı ikinci plana atacağım, değil mi?
Hı hı.
O kişinin istediğinin olsun diye, olsun diye onun e, hayatını daha iyileştirmek için kendi hayatımı ikinci plana atacağım. E, ya da kendime evet diyeceğim o kişiye hayır demek uğruna. İşte kendimize evet demeyi öğretiyor zaten bu farkındalık çalışmaları. Çünkü şey gibi düşünün. Önce ben takmam gerekiyor o oksijen maskesini ki yanımdakine yardım edeyim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden önce ben sağlam olmalıyım. Um, Gabor Mate'nin yaklaşımını şu yüzden seviyorum. Çünkü diyor ki hani hayır demeyi öğrenmek çok önemli diyor. Ve kendini önce ön plana koymak. Ve
Kendimizi hep erteliyoruz değil mi?
evet ve niyetimiz değişmeye başlıyormuş. Hayatta zor bir olay başımıza geldiğinde önceliğimiz değişmeye başlıyor. Önceden başkaları senin için daha önemliyken diğerleri, belki zor bir olay yaşadıktan sonra önce ben, bir dakika, önce benim sağlığım, önce benim şu anda ne istediğim gerçekten. Bunu e, önceliği vermeye başlayabiliyoruz. O yüzden önce
Şey, şey soranlar oluyor. O zaman bencillik oluyor mu? İşte ama hayır, her şey hayır demek değil tabii ki bu. <laughs> Size zarar vereceği noktada e, hayır demek lazım.
değil,
Yani ben bunu başarabiliyor muyum?
her şeye hayır
Başaramıyorum. Şu anda ben de başaramıyorum. O kadar kolay bir şey değil. Bu zaman içinde gelişecek bir şey ama ben hastalarımdan hep böyle e, çoğu zaman e, artık uzun süreçli bir tedavi olduğu için çok yakın oluyoruz. Akrabadan da yakın oluyoruz. Sohbet ediyoruz. Öyle hikayeler anlatıyorlar ki yani doktor hanım diyor ben e, inanın iyi ki olmuşum diyeceğim. Yoksa ben bu süreçte karşılaşmasaydım şöyle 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 bir hayat yaşıyordum.
Wow.
Şöyle bir evlilik yapmak üzereydim. Bu evlilikten döndüm. Ben bu evlilik beni buralara götürürdü. Ya da ben böyle böyle bir insandım. Gerçekten çok farkındalık gelişiyor. Evet, gerçekten farkındalık geliştiren hastalarımız aslında çok başarıyla bu süreci atlatmış oluyorlar.
Evet, işte o ilişkiler dediğimiz şey yine geliyor, değil mi? Bakmamız gerekiyor hayatımızda nasıl ilişkiler yaşıyoruz? Bizi tüketen ilişkiler mi yaşıyoruz yoksa bizi besleyen ilişkiler mi?
Evet.
Ve orada farkındalık olmaya başlıyor. Ben kendime evet demek uğruna, evet demek için başkasına hayır diyebilirim. Bunda sorun yok. Bu bencillik değil. Bazen, hani her zaman değil. Ve o Ceyda Hanım çok güzel söyledi. O duygulara evet demek. İşte o ne demek?
Hı hı.
Kendi duyguma evet diyorum, onu yaşamaya izin vererek. Duygularıma izin vermek demek herkese sürekli bağıracağım anlamına gelmiyor. Şu anda hissetmem gereken her şeyi hissetmeye izin vermek anlamına.
Gelmiyor, evet. Bir dinleyicimiz şey demiş, narsizmle bencillik sınırına varmadan o sınırı kurabilmek çok önemli olan. Tabii ki her şeye hayır demeyeceğiz. Bu ayrı bir şey. Zarar vereceği noktada hayır demek gerekiyor sadece.
Ve evet,
Zarar verdiği noktada kendimizi düşünüp, ama bunu tabii ki derken kibar bir dille diyeceğiz ki hani karşımızdakine de, gerçi bu çok kolay olmayacak.
tabii ki.
Yıllarca sizi her şeye evet diyen, diyen biri olarak tanıyanlar, sen son zamanlarda değiştin, e, ne oluyor sana diyeceklerdir. Bu kolay bir süreç olmayacaktır tabii ki. Ama yavaş yavaş belki geçmek gerekir.
Ve evet, ve onu da söylüyor Gabor Mate, ilişkilerinizin bazıları bitmeye başlayacak. Sizden hep onay alan insanlar artık sizinle konuşmak istemeyebilir. Artık ilişkiler kopmaya ve dönüşmeye başlayabilir ilişkiler. Sizi daha besleyen, sizi olduğunuz gibi kabul eden, sadece onu onayladığınız için kabul eden değil. Ona hayır deseniz de olduğunuz gibi kabul eden insanlar hayatınızda olmaya başlayabilir.
Evet.
Bunda yanlış bir şey yok. Bencillik değil tabii ki de bahsettiğimiz şey. Ve belki şunu sorgulamak lazım. İyi bir insan olmak mı hayatın amacı? Yoksa bütün bir insan olmak mı?
Evet, hem iyi hem bütün bir insan.
Ben bunu sorguluyorum.
<laughs> Yani ben de
O iyi insan tanımı çok göreceli. Yani ben sana göre iyi olabilirim eğer senin her istediğini yerine getiriyorsam.
evet.
Değil mi? İşte ya da senin istediğini yapmıyorsam kötü bir insanımdır belki senin için. O çok göreceli oluyor. Ancak o iyi kötünün ötesinde bütün bir insan olmaktan bahsediyor bütün bilgeler.
Aynen öyle.
Hiç kimse iyi bir insan olun demiyor. Bütün insan olduğunda zaten duygularınla, düşüncelerinle, ihtiyaçlarınla, bütün diğer varlıklarla ve insanlarla bağlantıda olma halinde bütün bir insan. Yani tek başına değilsin.
Hı hı.
Tek başına bir varlık değiliz. Herkesle bağlantıdayız. Ve dediğimiz gibi o sosyal varlıklarız. Bağ kurmak çok büyük bir ihtiyacımız. Ve yeter ki güvenli ve sağlıklı bağlar kurabilelim. Güvende hissettiğimiz insanların yanındayken şifalanıyoruz.
Doğru. Bu e, zorluklar ve süreçleri de, zor süreçleri de güvenli hissettiğimiz, yanında güvenli hissettiğimiz insanlarla geçebiliyoruz, değil mi? En değerli destekler bizim için onlar oluyorlar.
Kesinlikle. Evet. Ve mindfulness ne öğretiyor diye düşünüyorum şimdi. Kimseye demeyeceğim ki gözlerini kapat, anda ol. Çok klişe. Şu anda neye ihtiyacım var sorusunu sormayı ve o sorunun cevabını bedeninden duymayı öğretiyor. Şu an neye ihtiyacım var? Daha güvende hissetmek için, sağlıklı olmak için, değil mi?
Hı.
İyi, belki evet ya, faydalı bir insan olmak için ne yap, yapabilirim? Daha bilgelikle ve şefkatle bakabilmeyi öğretiyor. Ve kendine de evet de, diyebilmeyi, yaşama evet diyebilmeyi öğretiyor. Ve e, şefkat çok önemli tabii ki çalışmamızın içerisinde. Ben e, mindfulness çalışırken farkındalıktan, şefkatten, bilgelikten besleniyorum ve onlar üzerine çalışıyorum. Ve şefkat işte acıyla bir olabilmek, acıyla acı çekenle bir olabilmek. Evet, çok kolay bir diğerinin acısıyla bir olmak, ona empati duymak ve ona yardım etmeye çalışmak, ona karşı iyi bir insan olmak. Peki en yakın arkadaşımız zor bir durumdayken ona davrandığımız gibi kendimize de zor anlarda davranabilir miyiz? Bunu, bunu öğreniyoruz aslında farkındalık çalışırken. Kendime şefkatli olabileyim. Ve o şefkat...
Kendim.
Hı hı.
E, o noktaya geleceğiz galiba. Kendimize şefkatle evet olabilirsek inşallah.
Evet.
<laughs> E, uçaklarda da hani derler ya, önce oksijen maskenizi kendinize takın, hayatta kalabilin ki çocuğunuza da zarar, e, çocuğunuzu koruyabilin.
Evet.
E, biz iyi olursak etrafımızdakileri e, iyi, iyi yapabileceğiz, daha çok fayda gösterebileceğiz. İşte zor süreçlerde bunu düşünmek gerekiyor. Ha, ben derseniz bu kadar hani kendimi iyi davran, öğrenmeye çalışıyorum.
Kesinlikle.
Ben de <laughs> e, öğrenmeye çalışıyorum. Evet, e, sevgili Günsu Hanımcığım, çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifliydi.
Ben çok teşekkür ederim.
E, bugün Dünya Kanser Günü'nde, dört Şubat Dünya Kanser Günü'nde bizlerle beraber oldunuz.
Evet.
Biz de Türk Tıbbi Onkoloji Derneği olarak da farkındalık yaratmaya çalışıyoruz.
Hı
Kendimizle e, kanserin e, yenilebilir bir hastalık olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Erken teşhisin hayat kurtardığını anlatmaya çalışıyoruz. Erken teşhis hayat kurtarır ama e, geç kaldığını düşündüğümüzde de hayata katacak çok değer var. Çünkü e, tıp, bilim çok hızla e, gelişiyor. Çok güzel yeni tedavi ajanlarımız. Lütfen kimse e, kendindeki belirtileri görmezden gelmesin.
hı.
E, ama bir şekilde geç kalınsa bile de yine bizimle beraber olsunlar. Biz bilimin e, yolunda, bilimin ışığında çalışmaya devam edeceğiz. Bizimle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben de birkaç şey söylemek isterim bugüne özel.
Buyurun.
Hem kanser yaşayan insanlar, zorluk içerisinden geçenler, hem onlara yanında olan, bakım veren aileleri, hem doktorlara çok büyük kolaylık diliyorum.
Çok teşekkürler.
Bütün zorlukların içerisinden umarım kolayca geçebilirler. Şifa diliyorum herkese.
Çok teşekkür ediyoruz biz de herkes adına, tüm hastalarımız adına. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Sağ olun, hoşça kalın, görüşürüz.